Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar, üzücü bir haberim var. Ben Ay Savaşı'na geçtim. Ee, hatırlarsanız kırk, otuz dokuz kırkta kalmıştık kanık fabrikada. Ama e, ben kayıt almıştım. Böyle kırktan bu bölüme kadar kayıt almıştım. E, maalesef çekmemiş. O yüzden ne yapalım, kader. Ben bu bölümde kaldım. Bu bölümde bitirdim yani. Ama görmediniz. Video yüklenmemiş. Yükle, video yüklenmemiş ya. Allah uçacağım. Ya burada çok zor. Anne, bu ay savaşının botu. Anam. E, yıldız alma. Anne. Aa, sıyrıldım. Hoppa. Oh be. Geçtim. Anne. Aa, nasıl düştüm ben ya? What? Oh. İyi ki checkpoint varmış arka. Aa! Oh, hoppa. Hoppa. Hop. Hayır. Hoppa. Oy. Ya anam. Burada çok zor. Anne, anne. Oh be, bir kere de geçtim. Gloss. Bismillahirrahmanirrahim. Bura nerede? Oy. Oy. Anam. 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 Ya kare. Gel şuraya. Kız anam. Aa. Kontrolü kaybediyordum az kalsın. Eh. Eh. Oh be. Şimdi istediğim kadar zıplayabilirim. Anam şurada kaldı. Hoppa. Fif. Bir dakika, ben o bölüme geri dönemiyor muyum? Eh, yetişemiyorum ki. Koş koş koş. Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış.
Şimdi açıyorum. Hayda, nere bura? Oh, burada lazer yokmuş diyeceğim. Şey varmış. Atlamalı. Atlamalı sevmiyorum. Lan. Hı. Aa! Anne dur dur. Oh, son anda durdurdum. Hakkım gidecek yoksa. Neyse tekrar yaparız ya. Boş verin. Na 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 na. Bakkal amca, bakkal amca. Yağın var mı? Sütün var mı? Alperen'in var mı? Kanal ne zaman bir milyon olacak? Onu ben anca otuz üç yaşımda görürüm. Aa, öldüm. Hayır, öldüm ya. Bu kadar da abartmayalım isterseniz. Ne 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 ne. Çeki. Aa, anam. Ölecektim. Ay, ay, sıyrıldı, sıyrıldı. Sıyrıldı. Ya hadi. Hoppa. Uçma gücü adına. Evet arkadaşlar. Şu anda uçuyorum. Uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum. Uçamıyorum. Kaç dakika olmuş? Bakıyorum. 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 Sen bir git. dört beş dakika olmuş yani. Ne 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 ne. Ne ne. Evet arkadaşlar, şimdi e, e, ne yapıyoruz? Zıplıyoruz. Bakalım şurada bir şey var mı? Evet, yok. Hadi gidelim o zaman. Yolumuz açık olsun. E, yolumuz açık olsun. Güzelce gidelim. Ama e, Ankara'ya gidelim. Aa! Hayır. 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 Kaçırdım. Anam. Ana. Otobüsü kaçırdım. Lan otobüsü kaçırdım. Heh, geldi. Lan otobüs ezdi ya. Ulan arkadaşıma anlatsam inanmaz, otobüs ezdi beni. Neyse. Haberler var iyi iyi iyi. Ben bir sana atlasam şu yıldızları alamadım. Ulan bir dengede dur top. Dengesiz top. Aa! O yıldızı almadan gitmem ben hocam. Uçuyorum.
Ne yapacağım? Hayda şimdi. Aa. Anam. Uy. Bismillah. Uy. Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Hayda. Oldu. Anne, en gıcık olduğum yer. Hayır, yıldız alamasam da olur ya. Ulan böyle yer mi olur Allah rızası için? Sizin yapacağınız yere bak. Hadi reklam izle çıksın. Heh, şimdi izle. Hayır, reklamı izle. Ya en gıcık olduğum yer ya. Orayı nasıl geçeceğim? Of. Nasıl geçeceğim orayı? Nasıl geçeceğim lan? O nasıl bir yer? Hep o foto nasıl geçeceğim? Kuşumla konuşuyor. Ödül verildi. ellinci bölüm çok zorsun. Bari Ay Savaşı'nda gelmeseydi bu çok zor ama. Ne oldu ya? Kesin biz bu bölümü geçir geç ya bitiyordu. Ya kırmızı top. Ulan ne bulaşıyorsun ya? Böyle işler seni ilgilendirmez. Şu dünyayı kurtaracağım diye ünlü olmak için, süper kahraman olmak için bak neyle uğraştırıyorsun beni ya? Şimdi izle. Herhalde biz bunu bitirmeden yapacağız. Tövbe, ne konuşuyorsun? Bakalım. Eli, Eren, bu ailenin soyadı nedir? Bu ne? Ana. Allah rahmet eylesin. Teşekkürler. Ödülümü verin. Ben bu oyunu yüklemeyeceğim. Full Ay Savaşı. Şimdi geçmek istiyorum. Koş koş. Koş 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 koş. Koş. Haydi bile pehlivan. Pehlivan pehlivan. Şimdi. Şimdi geliyor pehlivan. Anneciğim. O şuraya git, şuraya git. Ortala. Yes be. Yes. Yes be. Yes be. Oh be. Yes be.
Hı hı. Geldik buraya. Anam. Öldü. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Bu bölümü de geçelim, bitirelim arkadaşlar. Çünkü on dakika oldu. Şimdi hoppa. Hop. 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 Gidiyoruz ve bölüm bitmiyor, bitmiyor. Niye bitmiyor? Niye bu kadar uzun bölüm yapıyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum. Hoppa. Yok artık. Ben nasıl oraya yetişeyim kardeşim? Kardeşim. Kardeşim. Öldüm. Şimdi yok artık. Bir de bir de buraya mı yetişeceğiz? Ay. Başlat. Oh be. Başlatalım. Şuradan seni dışarı alalım. Hop. Sen iki dakika orada bekle. Çok konuşuyor. Ana yine aynı yere döndük ya. Neyse ben hemen ışık hızında giderim. Allah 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 Allah. Dur zamanlayıcı. Bismillah. Koş koş koş. Allah Allah dedi genç Osman. Da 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 da. Allah lan. Yıldız kaldı. Olamaz. Yıldız kaldı. Vallahi oyunu tekrar başlatamam. Evet arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki bölümde var ya çok fena geçeceğim. Bay bay. Hadi öleyim. Yuh.